Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülersem linç yerim. Gülersem linç yerim. Ama şurada şey sesi güzelmiş. Su sesi güzelmiş. Başarıların devamını severim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan bana yollamış olduğunuz beatbox videolarını izliyoruz arkadaşlar. Uzun bir zaman oldu. Video beğenip abone olun. Şaka şaka. Şimdi hep birlikte videolara geçiyoruz. 36-37 tane video var elimde. Hiçbirini izlemedim tam olarak. Sadece başlarına baktım. Sakıncalı böyle yarak marak bir şey var mı diye. Yokmuş. Teşekkür ederim sizlere. Şimdi hep birlikte izlemeye geçelim. Let's go. Aa yeah. Kardeşim şov yapıyor evdekilere. <laughs> Bak bak çaktırmadan kapat diyor. Yeter diyor. Utandı. Güzel ama sesler gelişir. Bir de şurada Anatomy bunu birisi daha diyordu galiba. Mesela burada sana şöyle bir taktik verebilirim. Meme meme me yapma. Yani kötü duruyor. Yani sadece müzik olarak kulağa gitmesi lazım. İnsanların hoşuna gitmesi için. Yani ya daha koyu bir throat bass'in olacak, onu belli etmeyecek. Ama kelimelerin belli olacak. Mesela pihibi fahibi, değil mi? Yani o tarz. Sana bir tavsiye.
Project 4 yes, Project 4 yes.
Ana. Ben mi yapıyorum?
Irene.
Oğlum benim beat ama efsane yapmış lan. Onun sikiyim. Çok iyi lan. Benim kanalda Irene diye bir videom var. Onu yapmış ve aynısını yapmış.
Project 4 yes, yes.
Instagram reklamını da yapmış. Bak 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 bak. Vibration çok iyi.
Irene.
Oh yeah motherfucker. Oh yeah. Kardeşim seni tuttum. Emirhan Yıldız 58. Adamsın. Klikler. Aha. Ha, kapı açılıyormuş. Aman sikeyim, ben çocuk yap zannettim. <laughs> Lan kapı açılma ses efekti mi olur ya? Ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum lan.
Çok zayıf. Biraz powerful istiyoruz.
Just kidding.
Burada just kidding diyor. Ama bu da o kadar iyi değil. Bu da mı kidding acaba? Neyse, gelişir dostum. Kardeşim Crab Scratch akıyor. Küçük kardeşimiz. Güzel lan. Mikrofon kaliteli olsa var ya. Yaşına göre bayağı bir sesi de var. Ben beğendim, güzel. Kardeşim saçlarını ateş ediyor. Game of Thrones mu yapıyor? Orada <clears throat> Crash tarzı bir şey yapmaya çalışıyorsun galiba. O. Heh. Onu değiştirirsen daha güzel olabilir dostum. İşte. Kardeşim ağzını ne yaptın ya öyle? Geçmiş olsun. Biraz daha zorla böyle, zorla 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 tam çıkacak. Güzel olmuş. Invert bass'e biraz daha. Lip roll güzel. Amına koyayım, Oxy'ye benzettim ya. Güzel güzel. Bu arkadaşın şu seslerini çok beğendim. Dur, bu değil. Bunlar değil, bu zayıf. Heh, şurada yaptığı combo, şurada yaptığı combo güzelmiş. Kardeşim. Burada durduracağım. Ben böyle yaratıcı videoları kesinlikle alıyorum arkadaşlar. Bana video atarken buna önem gösterin. Bak adam Crab Scratch'i bardağın sapıyla yapıyor. Ne kadar mükemmel. Güzel de yapıyor Crab Scratch. Kardeşim sonunda da suyunu içiyor. Şekil.
Çok sert çıkıyor lip roll. Dudağın herhalde kuru, o yüzden. Birazcık daha yumuşatabilirsin. Bir kız arkadaşımız. Kızlar diyorum ki beatbox yapsın. Beatbox yönelsin. Sadece erkek işi değil beatbox. Kızlar da yapsın. Feministler neredesiniz? Sesimizi duyun. Kızlar beatbox yapmalı. Bu arkadaşımız biraz yapamıyor gibi. Key yapıyor. Ama olsun. Onun ümitlerini kırmıyoruz. Şevkini kırmıyoruz. Çalışırsa yapar. Zorla be.
Su sesi olmuyor ya.
Olmuyor mu ya? Ulan olmuyor. Ama yapacaksın böyle bak. Ağzının şeklinden belli bak şurada.
Su sesi olmuyor.
Dur oğlum burada diyeyim. Ha bak. Orada bir nefes versin hafif.
Su sesi olmuyor ya.
Şeklinde. Hemen çıkacak. Bir kız arkadaşımız daha. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Gülersem linç yerim. Gülersem linç yerim. Ama şurada şey sesi güzelmiş. Su sesi güzelmiş. Başarıların devamını severim. Ne yapıyorum? <laughs> Kusacak zannettim. Canavar içinden çıkıyor zannettim bunu. Arkadaşlar o sesi yapmak için o kadar zorlanmanıza gerek yok. Dilinizi arkada kıvırarak invert bass kullanıyorsunuz. Ağza bak. Çok fena. Bir çocuk daha yapıyordu öyle. Bu güzel. Sesler var ama ritim yok. Ritim. Metronom alıyorsun eline, çalışıyorsun. Eğer bu işte bir yerlere gelmek istiyorsan. Güzel bir bass'ti. Ciddi misin ya?
Fly.
Şu bass'ten sonra güzel bir şey gelecek diye beklemiştim. Hayallerim yıkıldı amına koyayım.
Fly. Videonun arasına koyarsan sevinirim.
Videonun arasına koydum kardeşim.
Kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Koyayım, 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 koyayım. Kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Koyayım, koyayım, koyayım.
I don't know, oh, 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 oh.
Katfish.
I don't know, oh, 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 I don't know, oh, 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 oh,
Güzel güzel. Çalışılmış. Güzel. Ana.
Oya çık çık oya çık oya çık çık oya çık oya
<laughs> Vallahi çok iyi ya. <laughs> Bak tatlılığa bak bak. Oye çiki çiki. Ne güzel ya. İnsanlar var ya ailesiyle birlikte beatbox yapıyor, eğleniyor. P, Ş snare çok zayıf. Invert bass de gelişir. Başarılar. Şunu yapan çok var ya. Şuradan yandan bir şey yapıyorsunuz ama ya onu çok geliştirmeniz lazım yani. Kulağa güzel gelmesi için. Gelişir.
Like this on for a patient like this. Patient like this on for a patient like this.
Bakalım ne gelecek.
Patient like, patient like, patient, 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 patient.
Yükseliyorum.
Oh, time patient like this on for
Oyt mu?
Abi teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim kardeşim.
Seviliyorsun.
Başarılar. Ortada. Ortada. Throat bass ortada. Güzel yani. İyiydi.
You can all like this.
Başlangıcı tam olmadı gibi. Kardeşim niye heyecan yaptın? Her şeyi birbirine karıştırdın. Bu hangi beat? Adam kendini kamufle etmek için gözlük takmış, kulaklık takmış, mikrofonu ağzına sokmuş, eliyle de yüzünü kapatmış. Ben yüzünüz gözükecek diyorum, adam her yerini kapatmış. Neyse. <laughs> Kardeşim biraz daha sakin ol. Herhalde bana uzun bir video yollayamadı. O yüzden 15 saniyeye her şeyi sığdırmaya çalıştı. O yüzden böyle bir video çıktı. Suç bende. Arkadaşta değil. Böyle şeyleri beğeniyorum. Bu arkadaşı beğendim. Bu arkadaş cool ve yaşıyor beatbox şu anda. Ve güzel yaptı. Basit ve güzel yaptı. Aha.
Hadi be. Var ya, güzel yapacak şey zannettim ya. İlk başta K-Snare'ını biraz beğendim ama bir kızda en iyi K-Snare herhalde bunda. Ama sonrasında sıçıyorsun biraz. <laughs> Ona dikkat et. Başarılar. Aha, burada kim var? Ali kardeşim ve ben. Ali kardeşim fazla göstermemiş kendini. Gelişir. Gelişir. Biraz daha çalışman lazım dostum. Özellikle sağdaki sen. Bak sen yapacaksın ama üşeniyorsun yapmaya. Sesleri çıkarmaya üşeniyorsun ya. Böyle okuldan işten gelmişsin, böyle yorgun, tüm gün boyunca böyle çalışmış gibisin. Yatmışsın yatağa. Bayağı yorgun yorgun beatbox yapıyor gibisin. Birazcık daha bastır. Güçlü olmalıyız. Evet, bir tek team. <laughs> Lan ya şov yapacaklar, bak hareketlere bak. <laughs> Kardeşim. Vay amına koyayım adamlar. Adam benim bitti, fuara çıkmış, ben hala evdeyim amına koyayım. Şaka kardeşim şaka. Başarılar.
Hocam yetenek değil mi?
<laughs> Lan ya öğretmenlerine mi yapıyorlar? Vay arkadaş. Yetenek yetenek. Bu arkadaş reklamını yapmak için herhalde. Ha, olmadı biliyorum. Düşündürücü bir videoydu gerçekten.
Kardeşim giyinseydin. Ban yedik. Neyse sen küçüksün gerçi, senden ban yemeyiz. Evet arkadaşlar, videolarımızın sonuna geldik. Yollamış olduğunuz videolar için size çok teşekkür ederim. Bana bu tarz videolarınızı yollamak istiyorsanız Instagram oguzhan Beatbox takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu klasik şeyleri söylemek zorundayım birazcık. Videoyu ne kadar beğenirseniz o kadar iyi. Yorum da atarsanız çok mutlu olurum. Ulan her şeyi istedik ama biraz siz biliyorsunuz. Sağlıcakla kalın, beatbox'la kalın, görüşürüz.